Merhaba, Petopia Veteriner Kliniği Veteriner Hekim Alper Mete. Bu bölümde evcil hayvan dostunuz ile Arjantin'e giriş için yerine getirmeniz gereken şartlara değineceğim. Öncelikle evcil hayvan dostunuz mikroçipe ve pet pasaportuna sahip olmalıdır. Arjantin'e giriş için tüm kedi ve köpeklerin I S O yüz on yedi seksen dört, yüz on yedi seksen beş ile uyumlu on beş haneli ve kriptolu olmayan pet mikroçipine sahip olması gerekmektedir. Arjantin'e giriş için kuduz titrasyon testi gerekmemektedir. Arjantin'e giriş için gerekli şartlar arasında veteriner sağlık sertifikası ve pet pasaportu yer almaktadır. Evcil hayvan dostunuzun çıkış yapacağı ülkedeki yetkili bir veteriner hekim tarafından Arjantin'e giriş için veteriner sağlık sertifikası düzenlenmeli, kaşelenmeli ve imzalanmalıdır. Bu sertifikanın formatı C V I Uluslararası Veteriner Sağlık Sertifikası standardında olmalıdır. Bu sertifika seyahatinizin başlangıç tarihine göre on gün içerisinde düzenlenmelidir. Bu amaçla il, ilçe, tarım ve orman müdürlüklerine başvurunuz. Senasa, Arjantin'in ilgili makamı, C V I'nin yerine geçecek resmi bir pasaportun sunulmasını da kabul etmektedir. Ancak yine de veteriner sağlık sertifikasını edinmenizi ve yanınızda bulundurmanızı öneririz. Sertifika İngilizce olarak hazırlanmalıdır. Veteriner sağlık sertifikası düzenlendikten sonra altmış gün süreyle geçerlidir. Evcil hayvan dostunuza ait uluslararası geçerli bir pet pasaportu olmalı, gerekli tüm sağlık bilgilerini, kuduz aşısı, antiparaziter tedavi ve sağlık muayenesi içermelidir. Ve bu sertifika uçağa binmeden önce ülkenin sağlık otoritesine bağlı resmi bir veteriner hekimin imzası ve mührü ile onaylanmalı, tasdik edilmeli, doğrulanmalıdır. Resmi otorite tarafından onaylanmayan pasaportlar Arjantin'e girişte kabul edilmeyecektir. Pet pasaportu da resmi makamlar tarafından onaylandıktan sonra altmış gün süreyle geçerlidir. Başvuru sırasında Arjantin'e girişte geçerliliğini yitirmeyen bir kuduz aşısı yapılmışsa herhangi bir tarih sınırlaması bulunmamaktadır. Arjantin'e evcil hayvan dostunuz ile giriş için C V I pasaport ile ilgili G M C kararı on yedi on beşi inceleyebilirsiniz. Arjantin'e giriş için zorunlu olan kuduz aşılaması ile ilgili ek bilgiler ise şöyledir. Köpek ve kediler çıkış yaptığı ülkenin otoritesi tarafından yetkilendirilmiş veteriner hekimler tarafından ve aşı üreticisinin verdiği geçerlilik süresi içinde kuduz için aşılanmalıdır.
Hayvanlara ilk kez kuduz aşısı yapılacaksa aşının Arjantin Cumhuriyeti'ne giriş, girişten en az yirmi bir gün önce yapılmış olması gerekmektedir. Köpek veya kedi üç aylıktan küçükse il, ilçe tarım ve orman müdürlüklerinden hayvanın yaşı ve son doksan gün içinde kentsel kuduz vakasının meydana geldiği herhangi bir yerde bulunmadığı tasdik edilmelidir. Arjantin'e giriş için zorunlu olan parazit tedavisi ise şöyledir. C V I'nin düzenlendiği veya pasaporta işlendiği tarihten on beş gün içerisinde çıkış yaptığı ülkenin otoritesi tarafından onaylanmış veteriner antiparaziter ürünler ile uygulama yapılmalıdır. Arjantin'e evcil hayvan dostunuz ile seyahat etmeden önce il, ilçe, tarım ve orman müdürlükleri, Arjantin Konsolosluğu ve Arjantin'in konuyla ilgili yetkili kuruluşlarından Senasa gibi daha fazla bilgi edinmenizi tavsiye ederiz. Bu bölümde anlatılanların bilgi amaçlı olduğunu ve olası aksaklıklardan sorumlu olmayacağımızı dikkate almanızı rica ederiz. Sağlıklı günler dileriz.